İzlerken çok kıskandığın, ulan onun yerinde ben olsaydım dediğin biri var mı?
Çok beğendiğim olunca o, birlikte oynama isteği doğuyor bende.
Evet, diyelim. Ha.
Çok iyi bir oyuncuyla oynadığındaki oynatıyor falan, sen ona bir şey hissediyorsun sonra yani o alışveriş duygusu beni çok tatmin ediyor.
Seni oynatan o aslında yani. Tabii canım. Peki bugüne kadar oynayıp da en çok keyif aldığın kimler var?
Diyor ki en rahat çalıştığın oyuncu.
Kim mesela?
Neslihan Atagül. E, Neslihan, e,
Neslihan'la oynamak muazzam bir deneyim.
Çok disiplinli bir kardeşimizmiş ya.
Olağanüstü, olağanüstü, olağanüstü bir kadın. Yani çok yetenekli, kafa zeki, yani çok zeki bir kadın. Çok yani böyle durup durup bakışıyorsun ve lafları söylüyorsun ve sanki iş oluyormuş gibi oluyor.
Helal olsun.
Yani o böyle bir yani böyle karşılıklı başka bir şeye dönüşüyor.
Seni oynatan o değil mi?
Yani karşısında dursan yeter dedikleri tip oyuncular var ya, onlardan bir tanesi.
Ben çıkıyorum hemen.
Ay, çık tamam.
Sen hiç uğraşma.
Tamam canımsın. Ezberleri falan da böyle yaptırıyordu. Ben ezberliyorum hani sen hiç uğraşma falan gibi. Bir tanedir gerçekten.